Tüm Türkiye'nin düştü mü, itildi mi sorusuna yanıt aradığı Güllü'nün ölümündeki sır perdesi aralanıyor. İddia fırtınası bugün de durmadı ve şarkıcının gözaltına alınan kızının süt annesi ve eski asistanı Show Haber ekibine çok konuşulacak açıklamalar yaptı.
Boşuna sevmişim değmezmiş sana.
Neden yurt dışına kaçıyordunuz?
Cinayeti birlikte mi işlediniz?
Bana hep bu çocuklar beni öldürecek, beni öldürecek diyordu.
Böyle bir şeyi hiç kimse konduramaz.
Tuğyan Hanım diyor ki annemi öldüreceğim, camdan aşağı atacağım, bütün kemikleri kırılacak.
Kimi en başından beri hep onu suçladı. Kimi ise bir evladın annesine kıyacağına inanamadı.
Bugüne kadar aklımın ucuna bile getirmedim. Benim kardeşim benle konuşmalarında asla Sultan'ı sevmediğini söyledi.
İddialar havada uçuşurken, Güllü mezarında bile huzur bulamazken dün TÜBİTAK'ın analiz ettiği söylenen bir ses kaydı yayınlandı.
Hadi görüşürüz kelimesinin ben Tuğyan'a ait olduğunu zaten biliyorum. Çünkü uzatarak konuşan Tuğyan'dır.
Suçlamaların odağındaki Tuğyan Ülkem ve Sultan Nur Ulu ellerinde bavullarla yakalanınca kafalar iyice karıştı.
Bir insanın eğer suçu yoksa zaten kaçmaması lazım.
Bazılarına göre ise son bilirkişi raporunda Güllü düşmedi, itilerek öldürüldü sonucuna ulaşılmıştı.
Annesinin haklı olduğu geç aklına geldi.
İddiaya göre raporda Ankara'dan gelen fizik mühendisleri, kriminal uzmanlar, üç boyutlu modelleme ekibinden oluşan bilirkişi heyeti, Güllü'nün ölümünün normal bir düşmeyle açıklanamayacağı, itme veya fiziksel baskıyla düşürülme ihtimalinin yüksek olduğunu vurguladı.
Tuğyan'dan hep dert yanıyordu zaten.
Tuğyan da agresif bir kişiliğe küçüklükten beri sahipti.
Karalıyorlar, iftira atıyorlar.
Bilirkişi raporunda iddiaya göre Güllü'nün düşme şekli de kaydedildi. Düştüğü yön beden açısı, ivme temas noktaları, darbenin şiddetinin normal bir düşmeyle uyuşmadığı, dışarıdan uygulanan bir kuvvetle daha uyumlu olduğu belirtildi.
Böyle bir annenin böyle bir sonu.
Hayattayken bir şeylerden endişe ediyormuş, o belli. Evin her tarafında kamera var.
Tuğyan Ülkem'le arkadaşının avukatı ise bırakın yurt dışını, Büyükçekmece'den Yalova'ya dönecek paraları yoktu açıklaması yaptı.
Bak güzel kızım benim, bu kadar annene bağlıydın. Eğer böyle bir şey yaptıysan bunu da söylemeni istiyorum.
Huzur içinde uyusun, başka bir şey istemiyorum.